Hatayspor Teknik Direktörü Kaptan Volkan Demirel, Fanatik Gazetesi'ne verdiği röportajda Fenerbahçe'ye ve kariyerine dair önemli açıklamalarda bulundu. Kaptan Jorge Jesus ile ilgili soruya, "Jesus'u değerlendirmem çok saçma olur. Çünkü kendini kanıtlamış, kendi kariyerine buraya geldikten sonra o görüntüsüyle, Fenerbahçe'nin konumuyla, şu anki durumuyla zaten her şeyi gösteriyor size. Sonuç almasaydı da ben böyle düşünecektim. Bir teknik adam geçmişte iyiyse gelip hemen başarılı olacak diye bir şey söz konusu değil. Bazen tutmayabilir. Havasını, suyunu, ülkeyi sevmez, çalışma ortamını beğenmez. Ama bu seneki Jesus'u Fenerbahçe hem kadro yapısıyla, taraftarıyla her anlamda çok iyi görünüyor. Sezon sonunda mutlu sona ulaşacaklar gibi duruyor. Benim her zaman hedefim var. Mesela Hatay benim için bir hedefti. Karagümrük bir hedefti. Hatay'dan sonra bir hedefim var. Hatay'dan sonrasının sonrası da hedefim var. Hedeflerim bitmez. Bir yere geldikten sonra eğer orayı yeterli görürseniz orada basketbol topu gibi sekersiniz. Bir yere geldikten sonra başka bir hedef koyarsanız tırmanmaya başlarsınız. Herkesin bir hedefi var. Benim de hedefim Fenerbahçe, milli takım, yurt dışında iyi bir takımda ülkemi temsil etmek. Arda Güler'i tanıyorum. Beraber de çalıştık. Çok yetenekli ve İsmail Hoca zamanında geçen sene, bu sene de çok doğru zamanda, doğru yerlerde oyuna giriyor. Bu sene Jesus'un da gelmesiyle biraz güveni ve oynama süresi de fazlalaştı. Skora da katkı yaptı. Türk futbolu adına büyük bir yetenek. Bu yetenekleri doğru kullanmamız gerekiyor. Ne sen çok fazlasın demek lazım, ne en ufak bir şeyde sen yapamazsın yapmak lazım. Bunun seviyesini çok iyi belirlemek lazım. Bunu da bence Fenerbahçe takımı hem yönetimiyle hem hocasıyla çok iyi yapıyor dedi.